Çünkü M S A verdiği diplomasının değeri, müfredatı, mezunlarının başarı hikayeleri, donanımıyla, mutfaklarıyla iki bin dört yılından beri sektörün lideri, Türkiye'nin en iyi aşçılık okulu, dünyanın da sayılı okullar arasındadır.
Mutfak Sanatları Akademisi, City and Guilds diplomasını aşçılık ve pastacılık alanında verebilecek yetkinliğe, akreditasyona sahip tek Türkiye'deki okul. E, sık sık kulağımıza geliyor. Farklı okullar bu akreditasyonu diploma kapsamında verebildiklerini iddia ediyorlar. Ancak en sağlıklısı akreditörün web sitesine girip hangi okulların bu yetkinliğe sahip olduğunu anlayarak karar vermek olacaktır.
Eğitmen kadromuz yurt dışında veya yurt içinde bu konuda eğitim almış, mutfakta çalışmış, sektörde çalışmış, birer mutfak yönetmiş, en az bir yabancı dil bilen yirmi dört şeften oluşmaktadır. Bununla beraber dönem içerisinde masterclasslarımız var. Tan Görtan, Oğul Türkkan, Nilhan Aras, Levon Bağış gibi konuk eğitmenler de masterclass vererek programı renklendiriyorlar. Mutfaklarımız elektrolik sponsorluğunda öğrencinin bireysel olarak çalıştığı bir formatta son teknoloji ekipman ve araç gereçlerle donatılmış durumda. Buradan çıkan her öğrenci en iyi kalitedeki gıda ürünlerini işleyerek temel pişirme tekniklerini anlamış ve kavramış olarak sektöre adım atıyor.
City and Guilds yüzde doksan sekiz pratik ağırlıklı bir eğitim. Ama biz tabii ki öğrencilerimizi teorik altyapıyla da destekliyoruz. Burada amacımız öğrencinin sektörel ihtiyaçlarını her dönem müfredatımıza ilave edebilmek. Zaman geliyor, perde pilavını da öğretiyoruz, risotto da yaptırıyoruz. Katmer ustası da geliyor Gaziantep'ten. Alma'dan eğitmen geliyor, makarna derslerini veriyor. Önemli olan öğrencilerin doğru yetkinlikte buradan mezun olup sektörde hemen çalışmaya başlayabilmeleri. Dünya çok hızlı gelişiyor, trendler çok değişiyor. Bizim M S A'daki en büyük amacımız dünyada ne olup bittiğini çok iyi anlayıp bizim müfredatımıza uyarlayabilmek. Uluslararası gastronomi platformlarına erişimi bu kadar kuvvetli olan Türkiye'deki tek okul biziz.
Biz on üçüncü yılımızdayız bu yıl ve artık bütün otel ve e, işletmelere çok yakın bir bağımız var açıkçası. Dolayısıyla öğrencilerimize çok e, doğru ve istedikleri kariyer yönetimine dair bir e, staj lokasyonu planlaması yapıyoruz. Şefler de bu arada kendi işletmelerindeki açık pozisyonlar için mutlaka bize geri dönüp bilgi veriyorlar. Dolayısıyla biz de yine kendi insan kaynağımızdan onlara yönlendirmeler yapıyoruz.
Bugün hiçbir eğitim kurumu yüzde yüz öğrencisine iş garantisi veremez bence. Böyle bir şey söyleniyorsa da çok güvenilir bulmuyorum açıkçası. Tüm bunların yanı sıra bizim mutfakta kariyer nokta com diye bir İ K portalımız var. Bu İ K portalında aslında işletmeleri ve öğrencilerimizi bir araya getiriyoruz. Mezunlarımızı bir araya getiriyoruz. Her biri için kariyer yolumuz ömür boyunca devam ediyor.
M S A'da yeni dönem her yıl Ocak, Mayıs ve Eylül'de başlıyor. Web sitemizi kullanarak bir başvuru formu doldurmanız gerekiyor. Hemen arkasından öğrenci işlerinden bir arkadaşım sizi arıyor ve bir randevu saati veriyor. Görüşmenize mutlaka bir eğitmen giriyor. Olumlu sonuçlanan her görüşme sonrasında kayıt işlemlerine geçebiliyoruz. Okulumuzun kapıları yedi gün herkese açık. Bilgi almak veya okulumuzu gezmek isterseniz saat dokuz ila on sekiz arasında bekleriz. Biz yurt dışındaki bütün eğitim kredilerini inceledik ve iki bin dokuz yılından beri Türkiye'de ilk defa mesleki eğitim kredisi kavramını oluşturduk ve dedik ki öğrencimiz çalışmaya başladığında da hiç zorluk çekmeden ödeyebilsin. Aşçılık ve pasta ekmekçilikle sınırlı kalmak istemedik aslında. Gastronomi alanındaki diğer mesleki eğitimleri de portföyümüze ilave ettik. Profesyonel barista, profesyonel bar ve miksoloji, ayrıca servis ve restoran yönetimi ile ilgili eğitimlerimiz ise çok kısa bir süre içinde başlayacak. ProChef eğitimimiz minimum üç yıl sektör tecrübesi olan uluslararası bir sertifikasyon ile akredite edip tasdik ettirmek isteyen adaylar için uygun olacaktır. Biz M S A'da değişimin ve gelişimin hiçbir zaman tamamlanmadığına inanıyoruz. Mezunlarımız için çok özel olarak geliştirdiğimiz uzmanlık eğitimlerimiz var. Peynir yapımı, çikolata, ekmek konularında uzmanlaşmak istiyorsa mezun olduktan sonra da M S A'ya gelebiliyor. Eksiğini tamamlayıp tekrar sektöre dönüyor ve çalışmaya devam ediyor.